Evet çocuklar merhaba. Yeni bir konuyla yine birlikteyiz. Bu seferki konumuz da ünlü daralması. Ben yine sizin için tahtayı hazırladım önceden. Bu seferki artık ses olaylarının sonuncusu oluyor bizim için. Yani bundan sonra görüp görebileceğimiz başka bir ses olayı kalmadı. Toplam 5 tane ses olayı gördük ve bu da sonuncu ses olayımız. Ben yine tahtayı dediğim gibi önceden hazırladım. Şimdi tekrarlıyorum. Defteri olmayanlar <laughs> defterlerini çıkarıp hazırlarlarsa sevinirim. Çünkü ben daha öncelerde yine belirttiğim gibi bunları defterinize yazmanızı istemiştim. Ya şu an durdurun videomuzu, bunları yazın ve dinleyin ya da tam tersini yapın. Ama dediğim gibi bunların bir şekilde defterinize not almış, bunları bir şekilde defterinize not almış olmanızı istiyorum. Çünkü bunları dönüp bakmanız gerektiğinde bulabilmelisiniz defterinizde ve yine bunlarla ilgili de size, bu konuyla ilgili de size şey göndereceğim. Alıştırma göndereceğim. O alıştırmaları da varsayın ki okulda yaptığımız alıştırmalar. Çünkü ben bu konuyu anlattıktan sonra bu kadarcık örnekle size bitirmiyordum. Bol bol örnek çözüyorduk ama maalesef okuldaki gibi olmuyor burada. Az örnek çözebiliyorum. Konuyu çok kısa sürede anlatabiliyorum. O yüzden örnekleri, okulda yaptığımız alıştırmaları ve onun dışında verdiğim ödevleri kendi başınıza yapmak durumunda kalıyorsunuz. Bunun için de yani elimden gelebildiği kadar sizin için işte bu örneklerin cevaplarını anlatmaya da çalışıyorum. Ama bilmiyorum. Umarım yararlı oluyordur sizin için yani. Başlayalım. Bir şekilde atlatacağız bu süreci. Kavuşacağımız günü bekliyorum <laughs> yani. Başlayalım isterseniz. Şimdi yine tanım yazdım ben sizin için. Oh. Yine tanım yazdım ben sizin için. Tanımla başlayalım. Konumuz zaten ünlü daralması. Yani bu sefer ünlülerle, yine ikidir ünlülerle işimiz var. Bakalım bir ünlü nasıl daralabiliyormuş? Ona bir bakalım. Bir sözcüğün son hecesinde A, E. Biz bunlara geniş ünlüler diyoruz arkadaşlar. Şimdi zaten adı üzerinde bir ünlünün daralabilmesi için bir şey dardır, başına bazı olaylar gelir. Pardon, bir şey geniştir, başına bazı olaylar gelir, daralır. Ünlü daralması zaten bunun ismi de buradan geliyor aslında. Son hecesinde bulunan geniş ünlüler, yani AE ünlüleri, bu harfler varsa biz son hecesi AE ile biten bir sözcüğe yor ekini eklediğimizde, bak yor ekini getirdiğimizde AE ünlüleri, geniş olan ünlüler daralarak I, I, U, Ü. O zaman bunlar da dar ünlüler olmaz mı? Evet, bunlar da dar ünlülerdir.
Geniş ünlüler daralarak dar ünlüye dönüşürse biz buna ünlü daralması diyoruz. Hemen şöyle bir toparlayalım. Geniş ünlülerimiz hangisiydi bizim? A, E ünlüleri. Buradaki geniş ünlüler yor ekini alarak daraldıkları zaman I, I, U, Ü ünlülerine dönüşüyorlarmış. Biz A, E'nin I, I, U, Ü'ye dönüşmesine ünlü daralması diyormuşuz. Bakalım nasıl dönüşecekler. Şimdi başlamak. Şuradaki çizginin mekmak olduğunu ben size daha önce söylemiştim. Yazmamıza gerek yoktu. Neden? Çünkü bunlar birer fiillerdi ve fiiller hareket içerirlerdi. Hatırlasanıza silgiyi koymuştum tahtaya. Daha doğrusu tahtayı şöyle karalamıştım. Biz bu tahtayı nasıl temizleriz demiştim. Siz de bana silgiyle silersek demiştiniz. Ben de silgiyi koymuştum tahtaya. Hadi silsin demiştim. Bana demiştiniz ki kolunuzu böyle böyle tutup hareket ettirmeniz lazım. O zaman fiillerde hareket vardır. Başlamak bu bir fiildir. Hareket vardır içeriğinde. Hareket etmeniz gerekir. Bir şeye başlamanız için hareket etmeniz gerekir. Bunun gibi. Peki başlayalım örneklerimize. Harekete başlayalım. Başlamak. Ama şuradaki mekmaka aldanmayın. Bunun son harfi nedir? A, E'dir. A, E ile biten ünlüye biz yor ekini, bu kelimeye biz yor ekini getirdiğimizde ne dedik? A, E, I, I, U, Ü'ye dönüşüyormuş. Bakalım başlıyor. Başlıyor olmuyor. Biz bunu o zaman daraltarak yazalım. Başlıyor. Bak ben A'yı burada I'ya çevirdim. Bak A'yı I'ya çevirdim. Ne yaptım? A'yı I'ya çevirerek daralttım. Ünlü daralması. Peki beklemek. Bak şimdi son harfi E harfiyle mi bitmiş? Evet. Geniş ünlülerden bir tanesi mi? Evet. Biz beklemek kelimesine son harfi geniş ünlüyle biten bir kelimeye yor ekini getirdiğimizde ne oluyor? Bekliyor. Bekliyor. Olmuyor. Biz günlük hayatta bunu bekliyor diye kullanmıyoruz. Bekliyor diye kullanıyoruz. O zaman buradaki E'yi daraltalım. Ne yapıyoruz? Bekliyor. Bak buradaki E i'ye dönüştü. E'yi i'ye dönüştürdük. E'yi i'ye dönüştürdük. Ne yaptık? Daralttık. Peki gülümsemek. Bak şimdi son harfi ne? E ile bitmiş. Gülümsemek. E ile bitmiş geniş ünlülerden bir tanesi. Ben geniş ünlüyle bitmiş bir kelimeye yor ekini getirirsem, getirelim. Gülümseyor.
Oldu mu? Hayır. O zaman ne yapmam lazım? Benim geniş olan ünlüyü daraltmam lazım. Gülümseyor olmayacağına göre ne olacak? Gülümsüyor olacak. Ben bak buradaki E'yi Ü'ye çevirmişim. E'yi Ü'ye çevirmişim. Ne yapmışım? Genişi daraltmışım. Ne olmuş? Ünlü daralması olmuş. Tamam. Şimdi şöyle bir toparlayalım. Biz dedik ki bir sözcüğün son hecesinde geniş ünlülerden olan A, E ünlülerinden bir tanesi varsa ve siz bu sözcüğe yor ekini getirirseniz bu sözcükteki geniş ünlü o son hecedeki, nerede bak son hecedeki geniş ünlü daralarak I, I, U, Ü'ye dönüşür. Daralarak A, E, I, I, U, Ü'ye dönüşür. Hemen bakalım. Başlıyor demiyorduk, başlıyor diyorduk. A'yı I'ya çevirdik, daralttık. Çünkü sonundaki A geniş ünlü. Ben buna yoru getirdiğimde A'yı daraltmam gerekiyor. Başlıyor diyemiyorum. Bunu böyle yazarsam yazım yanlış yapmış olurum. Bekliyor ne oluyor? Bekliyor diye o buradaki E i'ye dönüşerek daralıyor. Gülümseyor olmuyor, gülümsüyor oluyor. O zaman ne oldu? E Ü'ye dönüşerek yine daraldı. Bu konuyla ilgili yani daha çok çeşitli örnek verilebilir. Mesela demek, yani birine bir şey demek. Buna yor ekini getirdiğinizde deyor olmaz, ne olur? Diyor olur. E'yi i'ye çevirmiş olursunuz. Ya da mesela bir şeyler yemek, yemek yemek değil mi? Bir şeyler yemek. Yani şöyle yazayım. Yemek. Bak sonundaki ne? E. Geniş ünlülerden bir tanesi. Buna yoru getir. Ne oldu bu? Ye yor. Yeyor. Yeyor olmaz. Ne olur bu? Yiyor olur. Buradaki E, i'ye dönüşmüş olur gibi. Çok çeşitli örnekler görebileceksiniz arkadaşlar. Ben size tek başına kelimeler veya cümle içerisinde bu şekilde ünlü daralmasına uğramış olan kelimelerle ilgili örnekler göndereceğim. Bu çok fazla ses olayı olmuş olması, yani zaten 5 tane var aslında, çok değil ama hani karıştırırım diye gözünüz korkmasın. Çünkü ne kadar çok örnek çözerseniz bir yerden sonra artık kuralı falan unutacaksınız. Direkt kelimeyi görünce aa bu şuna uğramış, bu buna uğramış diye görür görmez ayırt etmeye başlayacaksınız. Bu konuda bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum.